Günaydın sevgili dostlar. Arkadaşlar, yine bir ay yakındır balığa çıkamıyoruz malum havalardan dolayı. Bugün rüzgar var, biraz serin ama yine en azından güneş kendini gösteriyor. Hafif dalgalı, rüzgarlı. Bakalım bugün ne olacak? Bu arada abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Daha fazla verimli av videoları için sizin de destekleriniz lazım. Bugün yine Temu'dan aldığım Tsurinoya marka. Tsurinoya'nın 46S, 40S modeli 3.5 gram. Birkaç tane aldım bunlardan. Bakalım deneyeceğim. Tsurinoya'nın bütün ürünleri kaliteli. Güzel yani. Makinamda şöyle şunu bırakalım. Makinede bugün yeni deneyeceğim. Daha önce kutu açılışını videosu vardı. İzlemişsinizdir. İzlemeyenler için tekrar söyleyeyim. Makine bu arkadaşlar. Tsurinoya METİS 1000. Tsurinoya METİS 1000. Güzel makine. Ha, diğer makineler gibi hafif değil. Biraz ağırlığı 198 gram civarında. Ama güzel, hafif yani yine de. O kadar bir yorucu bir ağırlığı yok. Ama 9 rulmanlı 9 rulmanlı iyi bir makine. İpim Gossen, orijinal Japon. 02P, 03P değil, 02P. Lider de aynı şekilde 0.17. Bu da Gossen. Şimdi şöyle bir deneyelim bakalım. Ha, bu arada kamış da Mifine 0.5-6 gram atarlı, 180 santim uzunluğunda. Şöyle kıyıya doğru atacağım. Rüzgarı arkama aldım. Hadi bakalım, bismillah. Makine güzel yalnız. Hem şık hem çok akıcı.
Tsurinoya METİS 1000. Tsurinoya'nın ürünleri gerçekten kaliteli. Özellikle kafa yapısı Shimano'yu çok andırıyor. Çıkışı falan. Çok beğeniyorum. Şöyle bir ipimizi alıştıralım bakalım bir. Rüzgar bir anda hemen kıyıya atıyor beni. Şöyle ben bunu toplayayım. Buradan tekrardan bir açılayım. Açıldıktan sonra bir gideyim. Bu tarafa doğru döneyim. Dalga var arkadaşlar. Rüzgar karşıdan esiyor şu anda. Hızlı gidince dalga çok oluyor tabii. Burun kalkıp iniyor. Çat çat. Dalgaya çapraz olarak gidiyorum ki beni yormasın. Tabii yandan da vurunca haliyle normal su sıçrıyor.
Paraşüt çapa aldım aslında. Paraşüt çapam var. Daha denemedim bu. Bir dahakine onu deneyeceğim. Böyle havalarda paraşüt çapa iş görecek gibi bence buralarda. Evet. Şimdi şöyle dönelim arkamıza. Aynen. Şöyle geriye. Şöyle Torlistan. Şöyle. Şöyle Torlistan sağa doğru. İskele Alabamba. <laughs> Tamam. Süper. Şimdi devam. Hadi bakalım. Makine çok hoşuma gitti ya. Hop. Bir şey bir asıldı ama. Burada trakonya çok olur. Kumluk. Kumluk olduğu için. Hop geldi. Geldi. Ne geldi bakalım. Evet. Tsurinoya Metis'in ilk balığı geliyor arkadaşlar. Kafa atmalarından anlaşılıyor ki ya çupra ya da sargos.
Bana doğru mu yüzüyor? Bana doğru yüzüyor galiba. Arada çekiyor. Şöyle bir kalamayı birazcık bırakalım da yorulsun. Yavaş yavaş çekelim. Hop. Sağlam çekiyor bazen. Oo, güzel. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Gel bakayım. Telefon da tam çalacak zamanı buldu. Oo, çok güzel büyük bir sargoz aldık arkadaşlar. Bu telefon kim şimdi? Kesin hanımdır. Hanım kıyıda. Hava soğuk. Üşüdü galiba. Evet. Çabuk söyle, balık aldım çabuk. Tamam. <laughs> Beni görmüyormuş. Beni görmediği için merak etmiş. Nasıl görmüyor beni? Tam karşısındayım. Enteresan. Bayağı uzaktayım demek ki. <laughs> Hanım korktu. Bu adam nereye gitti dedi herhalde. Evet. Alt elimizi açalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Güzel baba bir ne aldık? Sargoz mu? Yok. Karagöz mü ya? Karagöz güzel. Sargoza da benziyor. Ya işte. Hepsi çupra familyası. Hepsi çupra familyası. Bu arada suyu da döktük. Aferin bize. İş yaptık.
Tamam. Elimizi ıslattık. Balığımızı elimize aldık. Çok güzel. Çok güzel bir sargoz. Üf, iğneler yeni olduğundan mükemmel tutuyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Oo, hemen tutmuş şeyi. Güzel bir karagözmüş bu. Evet. Buraları sarı sarı. Güzel. Nerede pensemiz? Pensemiz nerede pensemiz? Bu arada dalga da bayağı yükseldi. İyi sallıyor. Rüzgar da var. Dalga da var. Arkadaş şu şeyleri ağdan çıkarmak ne kadar sinir bozucu ya. Yani bu bir de şey bu. Neydi o? Naylon takılmıyor ama üçlü olunca çok geçiyor. Çok geçince de uğraştırıyor. Bir oradan bir buradan bir oradan bir buradan uğraştırıyor işte. Oh geldi. Geldi. Ne geldi? Ne geldi bakalım. Bu da çupra tarzı. Kafalardan belli. Yalnız müthiş dalga çıktı ha. Bir metreye aşkın dalgalar var. <laughs> Oo, fena dalga var. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel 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 gel. Güzel bir sargoz daha. Evet. Gel bakalım, gel gel gel. Gel bakalım, gel gel gel. İşte kaçma. Heh. Aferin. Of, baba sargoz ya. Çok güzel ya. Çok güzel arkadaşlar. Böyle sargoz var ya, başka yerde yoktur ya. Bizim buranın sargozu bembeyaz çupra gibi ya. Gümüş parlıyor. Şunun güzelliğine bakın ya. Maşallah maşallah. Kocaman. Kocaman kocaman. Of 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 of, maşallah maşallah maşallah. Öyle avuca sığmıyor. Maşallah maşallah. Aha işiyor lan. Çiş yapıyor bak. Benim üstüme işedi bir de şerefsiz. Ha? Bir de işiyor. Üstüme işedi bir de. Nasıl arkadaşlar? Şunun güzelliğine bakın. Alt yüzgeçleri mavi mavi. Alt yüzgeçleri mavi mavi parlıyor. Çok güzel. Haydi bakalım. Ava devam. Ava devam da şeyi... Heh. Aha, balık mı geldi? Aa. <laughs> Ben şeyi bırakmıştım, balık mı gelmiş ona? Öylesine atmıştım ben bunu. Allah Allah Allah, bu ne? Balık mı yoksa bir yere mi takıldı? Ya ben bunu şey yapmamıştım ki. Bu ne nasıl o kadar derinde? Derin bir de burası. Allah Allah, ben şey yapmadım bunu. Ya kesin bir tane Hanos aldı bunu, kayaya girdi. Allah Allah, ucu o kadar açık da değil, bu derine de batmaz ki. Boşta da, ha boştaydı kalama. Tüh, tel açık unuttuk, teli açık unuttuk. Dibe battı, kayaya takıldı galiba. Neyse bakalım. Şey yapalım, sonra görüşürüz.